Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Roblox oynayacağım. Hiç oyun videosu çekmiyordum. Şu anda çekeceğim. Bu benim için değişik olacak. Ama şu anda Roblox'a giriyorum. Brookhaven'da oynayacağız bugün sizinle. Başka bir oyun videolarına gelmesini isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, giriyoruz Roblox'a. Girdik, Brookhaven'a giriyoruz. Çok bağırdım galiba. <coughs> Evet, bazı arkadaşlarım yanımda. Ay. <laughs> Hadi girsene ya oyun. Şu anda girdik. Ee, ev alalım. Hemen şöyle. Ha, gidelim, boşmuş. Çok güzel. Şu evi seçelim arkadaşlar. Bilenler varsa ben Brookhaven'da X D Plus'um var. Hemen şuradan kaykayımı alalım. Gezelim. Şuradan aşağı ineceğim. Birazcık havuzda yüzmek ister misiniz? Hemen buraya gidelim. Hop. Çok eğlenceli. Arkadaşlar, ah, bu benim için değişik olacak. Ama bugün e, başka oyuna da girmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi başka bir yere gidelim. Çok sıkıcı. Hemen başka bir oyuna gideceğiz arkadaşlar. Live diyelim. E, bu arada yorumları yazabilirsiniz. Bazı videolarımın yorumu açık oluyor arkadaşlar. Yazabilirsiniz. Hemen hangi oyuna girelim arkadaşlar? Hayda mi girelim? Ben size gösteriyorum. Yorumları yazabilirsiniz hangi oyunu istedik. Şuna girelim mi arkadaşlar? Tamam. Hadi o zaman bu basmacaya girelim. <laughs> Not buton. Evet, neredeyiz? Ay, butona bastık. Butona basmışlar arkadaşlar. Hemen gidelim. Ay, çok zor burası. Öldük arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Çok zor bir parkur. Hemen şuradan şöyle. Aa. Aa. Arkadaşlar zıplamak da varmış. <coughs> Ay, çok zor. Aa, butona bu arkadaşımız basmış gördüğünüz gibi. Gözüküyor burada. Bu arada karakterimi kimler beğendi arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Gerçekten çok seviyorum. Robux'la yaptım. Ee, aha! Arkadaşlarımız Bitirmiş. Biz bitiremedik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gerçekten çok zor bir parkurdu ama ay, düştüm. Tamam, canımı da doldurmuşum. Tamam. Yanan binada da mı kaçıyoruz? Burada da mı öldüm? Arkadaş yine öldüm. <laughs> Ee, bakayım Robux'ta neler varmış. Bir işe yaramıyorlar ama. Ama gerek. Oha, dört yüz kırk dokuz mu dört yüz üç Robux'um var. Ah. Buton baskısı ne ya? Ay neredeyiz biz? Neredeyse düşüyordum arkadaşlar. Düşme diyor. Düşecek miyiz? Aa, düşmememiz gerekiyor. Şuraya geldim. Gidelim. Nereye gideceğiz? Ee, <laughs> ters yürüyoruz. Diğer bir kişi hayatta galiba, hiç kimse ölmedi. Arkadaşlar. Ay kafam karıştı ya. Nereye dönüyor? Buraya mı dönüyor? E bunun bir zararı yok ki. Haber dönüyor. Aa! Allah. Düşüyorduk arkadaşlar. Ay düştüm. Hala ölmemişler gördüğünüz gibi. Aa, hala ölmediler, kazandılar. Yağmur bombalara dikkat et diyor. Arkadaşlar ay şimdi <laughs> yağmur bombalarına dikkat et diyor. Allah arkadaşlar hemen ee, aa! Ay ka, kafamıza yağmur bombaları atıyorlar. Yardım edin. Yardım edin, kafamıza yağmur bombaları atıyorlar. Ay değdim yanlışlıkla ama bir şey olmadı. Aa, patlıyor, bombalar patlıyor. Aa öldü. dokuz Robux'u çok almış. Neyse almayacağım ama. Aa buton baskısı yine aynı arkadaş. Gelen topları onlara dokunarak durdur diyor. He, bu oyunu biliyorum. Aa dokundular bile. Şuraya gidelim. Hoppa. Aa, aa gol attılar kalemize. Arkadaşlar hemen ay, şuraya da durdurdular. Aa kaybettik. Of ya arkadaşlar kaybettik sizin yüzünüzden ya. Of. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Anne!
He.
Video çekiyor adam.
<laughs> Kızım bitirdin sandım. Babaannem burada yemek yapıyor ya.
E, ses gelmiyordu, ben de devam ediyordum.
Vallahi ben bitirdin sandım. Eslem. X T plus değil o plus.
Bitirmişim.
Plus değil.
İşte ben plus, ay ben plus diyorum. İşte plus. Aa, videom oldu mu şimdi bir izleyelim bakalım. Hala çekti videomu, bence güzel oldu.